Dördüncü Sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa seksen iki Hecce Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Dördüncü Sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi Ders Kitabı Cevapları. Hecce Yayınları sayfa seksen iki A. Aşağıda verilen ifadelerdeki boşlukları uygun şekilde doldurunuz. Cevap. Birinci vicdani ödevler ve iyilik üzerindeki kurallar bütününe ahlak kuralları denir. İkinci toplum içinde var olan ve uyulması gereken saygı ve incelik kurallarına görgü kuralları denir. Üçüncü din kuralları Tanrı ile insanlar arasındaki ilişkileri düzenleyen kurallar bütünüdür. Dördüncü hukuk kuralları devletin yetkili organları tarafından konulan, uyulması zorunlu olan kurallardır. Beşinci hukukun üstünlüğü hukuk kurallarının ve toplumsal çıkarların kişisel çıkarların ve diğer her şeyin üstünde tutulması anlamı taşır. B. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların yanına D, yanlış olanların yanına Y yazınız. Cevap. Birinci toplum içinde düzenli bir hayat sürmek için istediğimiz gibi davranabiliriz. Yanlış. İkinci görgü kuralları yazılı kurallardır. Yanlış. Üçüncü toplumsal kuralların olması, hak ve özgürlüklerimizin düzenlenmesi ve korunması açısından önemlidir. Doğru. Dördüncü, her toplumun kendine özgü kuralları vardır. Doğru. Beşinci, iyi bir yurttaş olmanın temeli yasalara uymaktır. Doğru. C. Aşağıda verilen soruları defterinize yanıtlayınız. bir. İyi bir sosyal yaşam için gerekli kuralları belirleyiniz. Bu kuralları ve nasıl uygulanması gerektiğini detaylı bir biçimde açıklayınız. Cevap: İyi bir sosyal yaşam için kurallar, saygı, dürüstlük, yardımseverlik gibi değerlere dayanmalıdır. Uygulama, bilinçlendirme ve iletişimle sağlanır. İkinci okul kurallarının neden oluşturulduğuna ilişkin bir kompozisyon yazınız. Cevap: Okul kuralları, düzeni korumak ve öğrencilerin eğitimini etkili kılmak amacıyla oluşturulmuştur. Üçüncü hukuk kuralları nasıl doğmuştur? Tarihçesini araştırarak hukuk kurallarının birlikte yaşama kültürüne katkısını özetleyiniz. Cevap: Hukuk kuralları, toplum içinde uyumu sağlamak, hakları düzenlemek ve adaleti temin etmek için doğmuştur.
Tarih boyunca farklı toplumlarda gelişmiştir. Ç. Aşağıda verilen kavramların anlamlarını araştırınız. Bu kavramlar neden önemlidir? Söyleyiniz. bir. Sosyal düzen. ikinci. Sosyalleşme. Üçüncü. Yaptırım. Dördüncü. Hukuk. Cevap. Bu kavramlara örnek olarak şu cevaplar verilebilir. Sosyal düzen, toplumun kurallar, normlar ve değerler çerçevesinde düzenli bir şekilde işlemesi anlamına gelir. Önemli çünkü sosyal düzen, toplumun istikrarını ve huzurunu sağlar. Sosyalleşme, bireylerin toplumun normlarına, değerlerine ve kültürüne uygun davranışları öğrenerek topluma entegre olma sürecidir. Önemli çünkü sosyalleşme, bireylerin toplum içinde etkili bir şekilde yaşamasını ve katkıda bulunmasını sağlar. Yaptırım, belirli bir davranışın sonuçlarına, olumlu veya olumsuz, bağlı olarak uygulanan etkilerdir. Önemli çünkü yaptırımlar, toplumda kuralların ve hukukun işlemesini sağlar, istenmeyen davranışları önler. Hukuk, toplumun düzenli işlemesi için oluşturulan kurallar ve normlardır. Önemli çünkü hukuk, adil bir toplumun temelini oluşturur, hakları ve sorumlulukları düzenler. dördüncü Sınıf Hecce Yayıncılık İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi Ders Kitabı sayfa seksen iki ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.